Milli Yol Partisi Genel Sekreteri Sayın Haşim Yanar ile birlikteyiz. Başkanım, gündeme dair size bir iki soru sorabilir miyiz?
Tabii ki, buyurun.
Ee, Başkanım, İstanbul Belediyesi'ndeki personelle ilgili e, operasyonu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabii öncelikle teşekkür ediyorum. İstanbul Belediyesi'nde e, oldukça fazla sayıda kişinin terörle bağ ve bağlantısı olduğu tespit edildiğinden hareketle bir e, gündem gelişti. Tabii o kadar fazla sayıda kişinin şu saate kadar herhangi bir operasyon yapılmaması suretiyle bekletilip, yani e, bu noktada yapılması gerekenler yapılmayıp, şimdi bir anda sanki yeniymişçesine bir bakış açısıyla meseleyi e, hem İçişleri Bakanlığı'nın hem de soruşturma yapmak suretiyle Adalet Bakanlığı'nın gündemine getirmek bir kere ilgili kurumları açısından çok büyük bir zafiyet, çok büyük bir eksikliktir. Dolayısıyla burada olay gelinen nokta itibariyle hem toplumda oluşturduğu infial açısından bunu söylüyorum, bir hukuki operasyondan çok siyasi operasyona dönüşmüştür. Oysa şu ana kadar eğer bu düzeyde kişinin, yani sayısı sekiz yüzü bulduğu ifade edilen kişinin terörle bağ ve bağlantısı olduğu bilinen kişinin şu ana kadar herhangi bir e, operasyona maruz kalmamış olması ilgili bakanlık açısından aslında e, ifade edilemeyecek kadar hem de e, sıkıntılı bir durumdur. Yani bu e, konuda e, ilgili bakanlığın, İçişleri Bakanlığı'nın, sonrasındaki Adalet Bakanlığı'nın herhangi bir şey e, yapması gerektiği ya da yapabileceği halde e, yapmamış olması skandaldır ya aslında. Yani böyle bakmak lazım olaya. E, diğer taraftan da hani belediye ile alakalı, belediye başkanı ile alakalı, belediye başkanının bu düzeyde bu sayıda kişinin terörle bağı ve bağlantısı olduğunu bilmesi aslında bir tarafta siyasi eğilimlerinin ne yönde olduğunu bilmesi mümkünse de ama terörle doğrudan bağlarının olduğunu bilmesi mümkün değil. Nitekim kamu kurumlarında işe adam almayla alakalı hususlar arasında biliyorsunuz adli sicil belgesi sorulur. Adli sicil belgesi istenir. Yani adli açıdan işe girmesinde bir sakıncası yoksa da o ilgili kişinin işe girmesi gerçekleşir. Bu bu şekilde gerçekleşti, gerçekleşmiştir. O yüzden ben bunun bir siyasi operasyona dönüştürülmüş olmasını üzüntüyle karşılıyorum. Doğru olmadığını düşünüyorum. Yine hukuk gerekeni yapsın ama en azından bu tip konuları siyasi operasyon malzemesi yapmasın diye, yapmaması gerektiğini düşünüyorum.
Peki başkanım, Sayın Özgür Özel'in Kur'an kursu öğrencileriyle ilgili basın açıklaması vardı. Bununla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yani çok talihsiz bir açıklama olduğunu düşünüyorum. Yani e, Kur'an kursları bu coğrafyada, bu Anadolu'da Bin yıla yakın süreden beri var ola gelen, herkesin çocuğunu çok küçük yaşlarda hem e, dini tekamülünü sağlasın, yani dini eğitimini e, yerine getirsin diye bir düşünceyle Diyanet'in uhdesinde olan Kur'an kurslarına gönderdiği bir vakıadır. Dolayısıyla bunu bir geriye gitmek, çağ dışılık olarak görmek çok çok talihsiz bir ifadedir. Ama ben tabii Cumhuriyet Halk Partili vatandaşlarımızın Özgür Özel gibi düşündüğünü zannetmiyorum. Cumhuriyet Halk Partisi'nin içerisinde oldukça fazla sayıda dindar, mütedeyyin insanlar olduğunu ve bunların önemli bir kısmının da yine çocuklarını küçük yaşlarda Kur'an kursuna gönderdiğini biliyorum.
Peki başkanım, yılbaşı gecesi yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tabii yılbaşı gecesinde e, ana tüketim kalemleriyle alakalı e, ciddi fiyat artışlarının olduğunu gördük. Bir gecede bir anda bazı kalemlerde yüzde yüzü bulan artışlar söz konusu olmuştur. E, dolayısıyla e, hem asgari ücrete yapılan zam oranıyla hem de geçtiğimiz günlerde emeklilere yapılan zam oranlarıyla bu oranların karşılaştırılması halinde şöyle bir fotoğraf ortaya çıkmaktadır. Yani siyasi iktidarın özellikle büyütmekle övündüğü e, Türkiye'deki mevcut ekonomik portre bir anda, yani yirmi yıllık bu noktadaki kazanımlar bir anda bir gecede çöpe atılmıştır. Çünkü bu yapılan artışlarla özellikle ana tüketim kalemlerindeki zamları karşı karşıya getirdiğinizde yani Türk halkı neredeyse yarı yarıya fakirleşmiştir. Yani ekonominin geldiği nokta budur. Dolayısıyla bunun, bu yaşanan infialin ileride krize, tabii sonrasında kaosa dönüşmemesi için hükümetin çok acil tedbirler alması, bununla alakalı sürdürülebilir önlem paketleri açıklaması gerekmektedir. Çünkü milletin de tabii sabrı, dayanma gücü bir yere kadardır. Bir noktadan sonra bunun sokakta kendini göstermesi de maalesef diğer dış dünyada yaşanan örneklerine de bakıldığında mukadder bir durum. Bu bakımdan e, hükümet çok vakit kaybetmeden e, önemli e, önlem paketleri almak sorumluluğunda ve zorundadır.
Peki hazine garantili T L mevduatlarının kur artışı karşısındaki hükümetin devlet garantisi politikasını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Tabi burada çok ciddi bir tutarsızlığın olduğunu görüyorum. Çünkü bu e, T L mevduatlarının özellikle kur artışı karşısında güvence altına alınmış olması e, O kararın alındığı günden yaklaşık bir hafta kadar önce Sayın Cumhurbaşkanı'nın faize savaş açtığı, evet, dolayısıyla faiz sebep, enflasyon sonuçtur demek suretiyle de kendine ait o bakış açısını yüksek sesle kamuoyuyla paylaştığı o günlerden sonra bir anda adeta bu T L mevduatlarının kur artışı karşısında korumaya alt, koruma altına alınmasını sağlamakla birlikte kendi çıkışını ters yüz etmiştir. Kendi çıkışı karşısında farklı bir bakış açısı, yani adeta milleti faize yönlendiren, faize teşvik eden, çünkü buradaki yapılan şey şudur: parasını bankalara, T L mevduatı olarak bankalara yatıran, dolayısıyla bunun karşısında faiz gelir beklentisi olan kişilere şu söylenmektedir. Eğer sizin paranız döviz artışı karşısında faiz artışı e, kazancınız düşük kalırsa, zarar görürseniz bu zararınızı biz karşılayacağız denmiş olmaktadır. Bunu demiş olmakla adeta millet e, faizli e, gelir kalemi olan, yani faizli kazanç kalemi olan e, T L mevduatlarının bankaya yatırılmasına teşvik edilmiştir. Adeta itilmiştir. Nitekim yani burada tutarsızlık var. Bunun ekonomik olarak kısa vadede çözüm getirecek olsa da e, yine uzun vadede Türkiye'yi hem faiz sarmalının hem enflasyon sarmalının e, anaforuna sürükleyeceği de bir vakıadır. Öyle düşünüyorum.
Peki başkanım, emeklilere yapılan zamlar hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani emeklilere yapılan zammın Türkiye'deki son zamanlarda yaşanan fiyat artışı karşısında çok komik kaldığını tabii görüyoruz. E, dolayısıyla paranın alım gücü geçen her gün düşmektedir. Son birkaç yıldır devam etmekte olan ama son birkaç aydır da artık kontrol edilemez noktada bulunan bu fiyat artışı karşısında emekli maaşlarına yapılan zammın hiçbir anlamı yoktur, hiçbir karşılığı yoktur. Yani siz evinize almış olduğunuz emekli maaşıyla eğer on kalem e, ürün ya da on kalem ihtiyaç maddesini karşılayabiliyorken bir anda bu artık beş kaleme düşmüştür. Yani dolayısıyla millet bu noktada neredeyse yarı yarıya fakirleşmiştir. Yani özellikle sabit gelirlerin Türkiye'de şu an içine düştüğü durum içinden çıkılamaz noktadadır. Bunlarla alakalı çok acil önlemler alınmalıdır. Yani gerek fiyat artışları bir kere daha güncellenmeli, e, Memur maaşlarına ve emekli maaşlarına yapılan zamlar yani piyasadaki gerçek durumla bir şekilde hani uygun hale getirilmelidir. Yani fiyat çünkü dövizle alakalı artış bir noktada durdurulmuş gibi gözükse de ama dövize bağlı geliştiği iddia edilen fiyat artışları hala olduğu yerde durmaktadır. Dolayısıyla sokağa çıktığınızda herhangi bir marketten ya da ihtiyaçlarınızla alakalı herhangi bir alışveriş e, biriminden e, bir şeyler almaya gittiğinizde gördüğünüz fotoğraf şu: etiketler sürekli artıyor. Yani döviz artışı durduğu halde bile yine artıyor. Ve artan fiyatlardan hiç kimse geri dönüş yapmıyor. Hala aynı yerde duruyor ama artarak devam ediyor. Bunlarla alakalı tedbirler de alınmalıdır. Yani buradan şöyle bir fotoğraf da ortaya çıkıyor. Her ne kadar dövize bağlı arttığı ifade edilen e, bu fiyat artışları ya da zamlar e, dövizle alakalıymış gibi gözükse de aslında bunun başkaca sebeplerinin olduğunu da buradan anlıyoruz. E, madem kontrol edemiyorsunuz, yani yönetemiyorsunuz, yönetemiyorsanız e, bırakacaksınız. Yani bu kadar ısrarcı olmanın anlamı yok. Çünkü bütün bunların güvensizlikle geliştiğini ben düşünüyorum. Yani piyasadaki büyük aktörler şu anki siyasi iktidarın istikrarsız duruşundan duydukları güvensizlik yüzünden e, belki de e, bir yatırım yapmıyorlar. Buna bağlı olarak gayri safi milli hasılada çok ciddi düşüşler var. Enerji tüketimi düşüyor, makine üretim endeksi düşüyor, buna bağlı olarak istihdam düşüyor vesaire falan. Tüm bunların doğurduğu bir sonuç bütün bunlar. O yüzden artık ekonominin şu anki mevcut siyasi iktidar tarafından yönetilemez olduğu çok açık, çok ortada yani. E, dolayısıyla gerekenin yapılması gerekiyor. Yani yönetemediğiniz noktada işi bırakacaksınız. Bu memleket sahipsiz değildir. Hem memleketi içine düşürdüğü durumdan kurtaracak, hem de ekonomiyi şu an içine düştüğü durumdan kurtaracak önemli ciddi kadroları vardır ve gerekeni de yaparlar, yapacaklardır. Ama çok acil olarak bir güven iklimine ihtiyacın olduğu ortadadır. Çünkü ekonominin temeli güvendir, güvenin temeli adalettir. Adaletin olmadığı yerde güven olmuyor. Güvenin olduğu yerde de maalesef görüldüğü üzere ekonomi olmuyor. Yani ekonomi zaafa düştüğü zaman bu sokaklarda kaosa dönüşebilecek bir boyut kazanıyor. O noktadan sonra zaten tahribat ağır oluyor. Tabii bu, bütün bu tahribatların her ne kadar sebebi, müsebbibi siyasi kadrolar olsa da maalesef faturasını sokaktaki gariban insanlar ödüyorlar. O yüzden onlara bu faturayı ödetmek gibi bir hakkı yok kimsenin. Yani bir yere kadar bu belki gider, bu insanların tahammül gücü yüksektir ama artık tahammül e, potansiyelini aşacak boyut kazanmıştır meseleler. O yüzden e, yani mevcut siyasi iktidarın artık şu aşamada bir an önce erken seçime gitmek suretiyle e, milletin önünü açması gerektiğine inanıyorum.
Başkanım, bize zaman ayırdığınız için çok teşekkür ediyorum.